Edinilen bilgiye göre Bolu kent merkezinde bulunan iki ev ve bir iş yerine kapı zorlanarak girilerek hırsızlık yapıldığı ihbarı üzerine İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro ekipleri çalışma başlattı. Ekipler olayın gerçekleştiği bölgelerde bulunan güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Yapılan incelemelerde iş yerinden bin lira para çalan hırsızlık şüphelisinin farklı suçlardan yirmi kaydı bulunan A B olduğu belirlendi. Polis ekipleri yaşadığı evi tespit edilen A B'ye operasyon düzenledi. Gözaltına alınan A B emniyetteki işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. A B'nin ifadesinde hırsızlık için girdiği evlerde uyuduğunu söylediği öğrenildi.